Herkese merhabalar. Başarının ortaokul matematikçisi olan Birebir Hoca kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzunluk ölçme konusunu işleyeceğiz. Eğer hazırsanız başlayalım. Uzunluk ölçme. Uzunlukları ölçmek için uzunluk ölçülerini kullanırız arkadaşlar. Uzunluk ölçüsü temel birimi metredir ve metre kısaca küçük M harfi ile gösterilmektedir. Arkadaşlar bakın, uzunluk ölçülerinin kalbi olan kısım şu görmüş olduğunuz birim merdivenidir arkadaşlar. Uzunluk ölçülerinin birimleri bu merdivende gözükmekte. Daha sonraki öğreneceğimiz birimlerde de bu merdivenden istifade edeceğiz. Şimdilik ama bizi uzunluk ölçüleri ilgilendiriyor. Bakın isimlerimiz neler? Yukarıda en büyük birimimiz var. En altta ise en küçük birimimiz var. Büyükten küçüğe doğru burada yukarıdan aşağı sıralanmışlar. İsimlerini okuyalım. Kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre, milimetre. Bakın birim çevirisi yaparken yukarıdan aşağıya doğru bir okumuz var. Aşağıdan yukarıya doğru bir okumuz var. Bunlar ne anlama geliyor? Bir de çarpı on bölü on yazıyor. Ne anlama geliyor bunlar? Bakın arkadaşlar şimdi bir birim verilmiş bize yukarıda. Eğer aşağıdaki bir birime çevrilmesi isteniliyorsa ne yapacağız? Her bir basamak için on ile çarpacağız. Ama verilen birimimiz aşağıda, bizden istenilen birim yukarıdaysa aşağıdan yukarıya doğru gideceğimiz için her bir basamak için on ile bölmek durumundayız arkadaşlar. Demek ki birim çevrimimiz bu şekilde olması gerekiyormuş. Uzunluk ölçüleri onar onar büyür, onar onar küçülür. Burada da belirttik zaten arkadaşlar. Çevirilerimizi yaparken birim çevirilerini o sebeple işte her bir basamak için on ile çarpıp veya her bir basamak için on ile bölüyoruz. Şöyle bir bilgimiz var. Bunu da vermeden geçmek istemedim. Bazı test kitaplarında karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar. Metrenin katları, metrenin az katları gibisinden ifadeler var. Metrenin kendisinden büyük olan birimleri arkadaşlar kilometre, hektometre, dekametre olaraktan isimlendirip buna metrenin katları diyoruz. Metrenin kendisinden küçük olan birimlere ise az katları deyip bunların neler olduğunu burada belirtelim. Desimetre, santimetre, milimetre olduğunu söylüyoruz ve geçiyoruz örneğimize. Bakın şimdi örneklerimizde neler var? Birim çevirileri var. Hatırlıyorsanız bir önceki sayfada bir şeylerden bahsetmiştik. Merdiven falan vardı. Şimdi bu merdivenimizi buraya da koyalım ki işimize yarasın arkadaşlar. dört kilometre ne kadar metre yapar diye bize sorulmuş. Bakın kilometreden metreye kaç basamak aşağıya iniyorum? bir, iki, üç basamak aşağıya indim.
O zaman aşağı doğru inilirken her bir basamak için on ile çarpılması gerekmiyor muydu? Evet. O zaman arkadaşlar ben üç kere on ile çarpmam lazım. Bir kere on ile çarptığımda kırka ulaşırım ama bu hektometre olur. Bir daha on ile çarparsam dört yüz olur ama dekametre olur. Benden metre isteniliyor. Bir daha on ile çarptığımda dört bin metreye ulaşmış olurum. Demek ki dört kilometre dört bin metre yapıyormuş. Gelelim otuz beş metre kaç santimetre yapar onu bulmaya. Metreden santimetreye bakın iki basamak aşağıya iniyoruz. Bu sefer iki kere on ile çarpacağım. otuz beşi bir kere on ile çarparsam üç yüz elli, bir kez daha on ile çarptığımda üç bin beş yüz santimetre sonucuna ulaştım. Gelelim desimetreyi milimetreye çevirmeye. yirmi üç desimetre kaç milimetre yapar? Desimetreden milimetreye yine iki basamak inilmiş aşağıya. Yine iki kere on ile çarpılacak arkadaşlar. Çarptığımız takdirde bir kere on ile çarptık iki yüz otuz. Bir daha on ile çarparsak iki bin üç yüz milimetre sonucuna ulaştık. Bakın yüz elli hektometre kaç kilometre yapar denmiş. He, bakın bu sefer hektometreden kilometreye yukarı doğru çıkıyorum. Çarpma devre dışı kaldı. Neye geldi sıra? Bölmeye. Kaç basamak yukarıya çıktım? Bir basamak. O halde bir kere ona böleceğim. yüz elliyi bir kere ona bölmek ne demek arkadaşlar? Şu sıfırı buradan silmek demek. O halde yüz elliyi bir kere ona böldüm. Sonuç on beş kilometre yaptı. Şimdi merdivenimizi bu tarafa doğru çekelim. Çünkü buradaki örneklerimizi çözeceğiz. altı bin dört yüz metre kaç kilometre yapar? Bakın yine metreden kilometreye bu kez yukarıya doğru çıkıyoruz. Yukarıya doğru çıkarken ne yapıyorduk? Bölme işlemi. Kaç basamak yukarıya doğru çıkmışız? Bakalım sayalım metreden kilometreye. bir, iki, üç basamak. O halde üç kere ona böleceğim. Arkadaşlar bir kere ona bölsem bir sıfır gider. Bir daha ona bölsem bir sıfır gitti. Ama bir kez daha ona bölmek zorundayım. Aa, sıfır yok silebileceğim. Ne yapacağım? altmış dört bölü on sonucu benim doğru cevabımı verecek. E altmış dört bölü on kesri aynı zamanda bir ondalık kesir değil midir? Yani ondalık gösterim. E paydasında on olduğuna göre, yani bir tane sıfır olan ifade olduğuna göre ben bunu virgüllü olarak göstermek istiyorsam, hatta şöyle yazalım. altmış dört bölü on kilometre yapar. Ama bunu virgüllü olarak ondalık gösterimiyle göstersek daha şık durur arkadaşlar. O zaman paydamızda bir tane sıfırımız var. Virgülden sonra bir basamağımız olacak. Yazarken altı virgül dört kilometre diye yazdık ve bitirdik. Geldik iki yüz milimetreye. Acaba kaç metre yapar? Milimetreden metreye bir, iki, yine üç basamak yukarıya doğru çıktık. Yine arkadaşlar üç kere ona bölmek durumundayım. Bir kere ona böldüm, bir sıfır gitti. İkinci kez ona böldüm, bir sıfır daha gitti. Şimdi artık e, sıfır sadeleştiremiyorum. Ne yapacağım? ikiyi ona böleceğim. iki bölü on diye yazdım buraya. Ama bunu virgüllü olarak yazmam gerekirse nedir sonucumuz? sıfır virgül iki. sıfır tam onda iki metre sonucunu bana verdi. yüz altı milimetre kaç santimetre yapar? Bakın milimetreden santimetreye bir basamak hemen yukarıya çıktık. O zaman yüz altıyı bir kere ona böleceğim. yüz altı bölü on benim doğru cevabım. Ama kesirli bırakmıyorduk. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Ondalık kesre, yani virgüllü gösterime dönüştürüyorduk.
Paydamızda bir tane sıfır olduğuna göre şu görmüş olduğunuz pay kısmındaki ifadede virgülden sonra bir basamak olacak. O zaman bunu ben on virgül altı diye yazabilirim, öyle değil mi? Geldik buraya. sıfır virgül on altı, bir başka deyişle sıfır tam yüzde on altı metre olan bir uzunluğumuz santimetre cinsinden neye eşittir? Bize bu soruluyor. Metreden santimetreye bir iki basamak aşağıya indim. Aşağı inerken on ile çarpılıyordu. Bu ne anlama geliyor? iki basamak indiğime göre iki kere on ile çarpacağım. Arkadaşlar bir kere on ile çarptığımda şu görmüş olduğunuz virgül bir basamak sağa kayar. İkinci kez on ile çarptığımda şu görmüş olduğunuz virgül bir basamak daha sağa kaydı. E o zaman benim sonucum artık virgüllü olmaktan kurtuldu. Cevap on altı santimetre olarak karşıma çıktı. Bir açıklamamız var. Farklı birimlerdeki uzunluklar ile işlem yapabilmek için öncelikle uzunlukları aynı birim cinsinden yazmak gerekir deniliyor. İşlemden kasıt nedir arkadaşlar? Toplama çıkarma işlemleri gibi ya da sıralama işlemleri söz konusu olduğunda aynı birim cinsinden yazmak işimizi kolaylaştıracaktır. Bu açıklama bu sebeple verilmiş durumda. Hadi geçelim örneğimize. Ama örneğimize geçmeden önce şu birim merdivenimizi buraya yine koyalım arkadaşlar. İşimize yarar çünkü. Bakın, altmış iki bin milimetre artı üç yüz yirmi santimetre artı sıfır virgül yüz yirmi beş kilometre. Bu toplamı ne bulabilirim? Bana bu soruluyor. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz ifadeyi ben desimetre cinsinden toplayabilirim. Ha isteyen metrede toplayabilir, isteyen dekametrede toplayabilir, isteyen de santimetrede toplayabilir. Ben desimetre uygun gördüm, desimetrede toplayacağım. Sonuçta burada açıklamamızı yaptık. Bakın ne dedik? Aynı birim cinsinden yazmamız yeterli. Şimdi aynı birim cinsinden yazacağıma göre milimetreyi desimetreye çevirmek istiyorum. Milimetreden desimetreye kaç basamak yukarıya çıkarım? Evet, iki dediğinizi duyar gibiyim. Peki arkadaşlar yukarıya doğru çıkılırken ne oluyordu? Bölme işlemi yapılıyordu ona. iki kere ona böleceğiz arkadaşlar. Peki iki kere ona bölmek demek şu iki sıfırı şuradan götürmek anlamına geliyor mu? Evet geliyor. O zaman altmış iki bin milimetre altı yüz yirmi ne yaptı? Desimetre yaptı. Gelelim üç yüz yirmi santimetreyi bulmaya. Santimetreden desimetreye kaç basamak yukarıya çıkarım? Bu kez bir basamak. O zaman bir tane sıfır götüreceğim. Bu da otuz iki desimetre yaptı. Hadi şimdi kilometremizi desimetreye çevirelim. Bakın kilometreden desimetreye bir, iki, üç, dört basamak aşağıya ineceğiz. Bu ne anlama geliyor? Aşağı inilirken çarpma yapılıyordu. Her bir basamak için on ile çarpacağım. E ama dört basamak indiğime göre dört defa on ile çarpmam gerekiyor. Bir defa on ile çarpsam şu virgül şuraya gelir. Bir daha on ile çarpsam virgül buraya geldi. Üçüncü kez on ile çarptığımda virgül buraya geldi ve virgülden kurtuldu sayımız. Kaç oldu? yüz yirmi beş. Bitti mi? Bitmedi. Dördüncü kez on ile çarptığımda yüz yirmi beşi bir kez daha on ile çarptım. bin iki yüz elli oldu. Yazalım buraya. bin iki yüz elli desimetre.
Evet arkadaşlar, şimdi artık bakın virgülden kurtardık. Aynı zamanda aynı birimde bir araya getirdik. Toplayabiliriz. Şurada bin iki yüz elli, altı yüz yirmi ve otuz ikiyi alt alta yazıp toplayalım. iki, üç, iki daha beş, beş daha on. Elde var bir, altı, iki daha sekiz, bir de elde dokuz. Şu biri şuraya yazdık. Sonuç bin dokuz yüz iki çıktı. Tabi birimin nedir arkadaşlar? Desimetredir. Demek ki bu toplamın sonucu desimetre cinsinden bin dokuz yüz iki desimetre yapıyormuş. Eğer siz metre cinsinden arasaydınız o zaman bin dokuz yüz iki desimetreyi metreye çevirmemiz gerekecekti. Desimetreden metreye bir basamak yukarıya çıkılır, bir kere ona bölünür. Bu sayıyı bir defa ona bölmek demek arkadaşlar ne yapmak anlamına geliyor? Virgülden sonra bir basamak ayırmak anlamına geliyor. yüz doksan virgül iki metre sonucu da doğru cevaptır. Tabi metre cinsinden. Bir örnekle devam ediyoruz. Aşağıda verilen uzunluk ölçülerinin santimetre cinsinden değerlerini küçükten büyüğe doğru sıralamamız istenmiş bizden arkadaşlar. Bakın ifadelerimiz bunlar. Bunları santimetre cinsinden yazacağız. Tabi yine şu birim merdivenimizi buraya getirelim. İşimizi kolaylaştırıyor çünkü. Bakın arkadaşlar, öncelikle yüz yirmi milimetreden başlayalım ve bunları daha sonra sıralayacağız. yüz yirmi milimetre acaba santimetre cinsinden ne yapar? Bakın milimetreden santimetreye bir basamak yukarıya çıkılır. Ne yapacağım? Bir kere ona böleceğim. ona böldüğümde şu sıfır gitti, on iki santimetre yaptı. Bu bitti. Gelelim buraya. bir virgül yirmi üç metre kaç santimetre yapar? Metreden santimetreye iki basamak aşağı inerim. O zaman iki kere on ile çarpacağım. Virgül iki basamak sağa kayacak. bir, iki. Ne oldu şimdi arkadaşlar? yüz yirmi üç santimetre oldu. Gelelim desimetremize. Desimetreden santimetreye bir basamak aşağıya ineriz. Ne yapacağız? Bir kere on ile çarpacağız. Çarptığımızda virgül bir basamak sağa kaydı. Bu da karşımıza bir santimetre olarak çıktı arkadaşlar. Gelelim bir diğerine. sıfır virgül yüz otuz beş kilometre. Şu kağıdımızı da şöyle alalım. sıfır virgül yüz otuz beş kilometre. Kilometreden santimetreye bir, iki, üç, dört, beş basamak indik. Evet. Virgül beş basamak sağa kayması gerekiyor ama kayabilecek arkadaşlar üç basamağı var. bir, iki, üç basamak kaydı. E, eksik iki basamak ne olacak? sıfır ilave edeceğiz. yüz otuz beş yazıp yanına iki tane sıfırı ilave ettik. Santimetre dedik. Gelelim bunu santimetreye çevirmeye. Dekametreden santimetreye bir, iki, üç basamak aşağıya inilir. Virgül üç basamak sağa kayacak. bir, iki basamak kaydı. Üçüncü basamak için sıfır ilave edeceğiz. yüz otuz santimetre yapacak. Evet, şimdi sıralamamıza geçelim. Bakın arkadaşlar, tüm birimlerimiz hepsi santimetre cinsinden yazıldı mı? Yazıldı. Artık sıralama yapabiliriz. Bize küçükten büyüğe doğru sıralama yapmamız istenmiş. En küçüğü bir santimetredir.
Küçüktür. Devamında on iki santimetre. O da küçüktür. Devamında yüz yirmi üç santimetre. O da küçüktür. yüz otuz santimetre. Ve son olarak yüz otuz beş pardon on üç bin beş yüz santimetre. Arkadaşlar şimdi bu son bulduğumuz hali. Gerçek halinde sıralayalım bir de. bir santimetre nereden geldi karşımıza? sıfır virgül bir desimetreden geldi. on iki santimetreyi yüz yirmi milimetreden bulmuştuk. Devamında yüz yirmi üç santimetre bir virgül yirmi üç metreden geldi. yüz otuz santimetreyi sıfır virgül on üç dekametreden bulduk ve son olarak on üç bin beş yüz santimetreyi de nereden bulduk? sıfır tam binde yüz otuz beş kilometreden bulduk. Evet, geldik uzunluk ölçüleriyle alakalı problemlere arkadaşlar. sıfır virgül altı kilometrelik yolun önce iki bölü beşini yürüyen Ceren sonra kalan yolun yarısını yürüyor. iki bin beş yüz santimetre daha yürüyen Ceren'in yürümesi gereken kaç metre yolu kalmıştır? Bize sonuç metre cinsinden sorulduğu için isterseniz şu sıfır virgül altı kilometre ve iki bin beş yüz santimetreyi bir metreye çevirelim arkadaşlar. İşimiz kolaylaşsın. Tabii çevirebilmek için yine birim merdiveninden istifade edelim isterseniz. Şuraya yazalım. sıfır virgül altı kilometre acaba kaç metre yapar? Kilometreden metreye bir, iki, üç basamak aşağı doğru ineriz. üç defa on ile çarparız. sıfır virgül altıyı bir kere on ile çarpsam altı yapar. İkinci kez çarptığımda altmış, üçüncü kez çarptığımda altı yüz yaptı. altı yüz metre. Gelelim iki bin beş yüz santimetreyi metre cinsinden bulmaya. Bunlar işime yarayacak çünkü. Santimetreden metreye yukarıya doğru iki basamak çıkarım bu kez. O zaman iki tane sıfır silinir. yirmi beş metre yapmış olur. Şimdi bu bilgiler ışığında sorumuzu çözmeye devam edelim arkadaşlar. Bakın iki bölü beşini yürümüş diyor. Neyin? altı yüz metrelik yolun. Önce iki bölü beşini. altı yüzün arkadaşlar iki bölü beşi nasıl bulunur? Bu bir bütün. Bu bütünün arkadaşlar parçasını bulmaya çalışıyorum. O halde ne yapacağım? Paydaya bölüp pay ile çarpacağım. Hadi beşe bölelim. Ardından iki ile çarpalım. altıda beş bir defa. bir kere beş beş çıkardık bir. birde beş yok. sıfırı aşağı indirdik. onda beş iki defa. iki kere beş on. Çıkardık sıfır sıfır. Şu sıfır geldi buradan buraya. yüz yirmi. Bitti mi? Hayır. iki ile genişleteceğiz bu kez. yüz yirmi ile de ikiyi genişlettiğimizde iki kere sıfır sıfır, iki kere iki dört, iki kere bir iki. iki yüz kırk metre ne yapmış arkadaşlar? Yürümüş. Tamam mı? Sonra kalan yolun yarısını. Önce kalan yolu bulalım, öyle değil mi? Yolun tamamı altı yüzdü. Yürünen yol iki yüz kırk metreydi. altı yüzden iki yüz kırkı çıkartırsak kalanı bulmuş oluruz. Sıfırdan sıfır çıktı sıfır. Burada sıfırdan dört çıkmaz. altıdan bir onluk aldık. Burası oldu on. ondan dört çıktı altı. Burada kaldı beş. beşten iki çıktı üç kaldı. üç yüz altmış metre. Arkadaşlar bu yürünen Bu kalan, şu tamamı. Bunları da yazalım ki nereden geldiğini bilelim. Öyle değil mi? Şimdi diyor ki iki bin beş yüz santimetre daha yürüyen, yani yirmi beş metre daha yürüyen Ceren'in yürümesi gereken kaç metre yolu kalmıştır? Arkadaşlar yirmi beş metre daha yürüdüğüne göre ve benim kalan yolum üç yüz altmış metre olduğuna göre e, üç yüz altmıştan ben bir yirmi beş daha çıkartırım. Çünkü yirmi beş yürümüşüm ya. O zaman sonuca ulaşmış olurum arkadaşlar. Sıfırdan beş çıkmaz. Buradan bir onluk aldık. ondan beş çıktı, beş kaldı. Burada kaldı beş. beşten iki çıktı, üç kaldı. Burada zaten üçümüz var. Demek ki üç yüz otuz beş metre yolu kalmış Ceren'in. Bizim de sonucumuz bu olmuş oldu. Problemlerimiz son hızıyla devam ediyor. Örnek yetmiş santimetresi iki T L olan kumaşın üç buçuk metresi kaç T L'dir diye bize sorulmuş. Arkadaşlar burada santimetre, burada metre var. Bunları isterseniz desimetrede buluşturalım. yetmiş santimetre acaba kaç desimetre yapar? yetmiş santimetre kaç desimetre yapar? Hemen şu birim merdivenimizi yanımıza yine getirelim. İşlem kolaylığı açısından. Santimetreden desimetreye bir basamak yukarı çıktığım takdirde bir kere ona bölmek zorundayım. O zaman şu sıfır gider. yedi desimetre yapar. Devamında üç buçuk metremiz var. Bunu da desimetrede buluşturacaktık. Hemen üç buçuk metreyi desimetreye çevirelim. Metreden desimetreye bir basamak aşağıya inerim. Bir kere onla çarparım. O zaman virgül buradan bu tarafa kaydı. Ne oldu üç buçuğumuz? otuz beş oldu. otuz beş desimetre yaptı. Şimdi arkadaşlar bakın yedi desimetrelik kumaş iki T L'ye eşitse otuz beş desimetrelik kumaş ne kadar T L'ye eşit olur diye sorulmuş bize. Burada şunu aklımıza getireceğiz. otuz beş desimetrelik kumaş yedi desimetrelik kumaşın kaç katıdır? otuz beşi yediye bölersek beş katı, öyle değil mi? yedi kere beş otuz beş yapar çünkü. E o zaman para da beş katı olur arkadaşlar. iki T L'yi ben beş ile şöyle çarparsam ne yapar? beş kere iki on T L yapar. Biliyorsunuz bu nokta çarpma işlemi anlamına geliyor. Sonucumuz on T L. Geçelim diğer sorumuza. Yine birim e, merdivenimiz burada dursun, işimize yarayabilir. Kenar uzunlukları verilen dikdörtgen şeklinde bahçenin etrafı tel ile çevrilecektir. Tabi bir sıra tel ile çevrilecektir. Bunu da belirtelim. Bu iş için kaç dekametre tel gerekir diye bize sorulmuş. Arkadaşlar kısa kenarımız metre cinsinden, uzun kenarımız da metre cinsinden elliye yüz yirmi olarak verilmiş. Ama bizden dekametre cinsinden isteniliyor. Tamam mı? O halde biz metre cinsinden bir bulalım çevremizi. Ardından bunu dekametreye çeviririz. Şimdi çevre uzunluğunu bulabilmem için ne yapmam gerekiyor? İki tane kısa kenar olduğuna göre elliden iki tane olacak. elli metre elli metre ne yaptı arkadaşlar? yüz metre yaptı.
yüz yirmi metre uzun kenardır. E iki tane uzun kenar olduğu için yüz yirmi metreden de ben iki tane kullanacağım. Ne yaptı yüz yirmi metre yüz yirmi metre? iki yüz kırk metre yaptı. Alt alta koyup toplarsak çevreyi bulmuş oluruz. sıfır, dört, ne yaptı? üç, üç yüz kırk metre yaptı. Ama benden dekametre cinsinden isteniliyor. Metreden dekametreye bir basamak yukarıya çıkarım. Bu ne anlama geliyor yukarı çıkarken? Bir kere ona böleceğim anlamına geliyor. E bir defa ona böleceksem şu sıfırı silerim. Ne olur arkadaşlar? otuz dört dekametre olmuş olur benim kullanmam gereken telin uzunluğu ve sorumun cevabı. Bir dersimizin daha sonuna geliyoruz. Güncel ders videolarımı kaçırmamak ve birlikte başarmak için YouTube Birebir Hoca kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.